Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgi yarışması diye bir oyun oynuyoruz. Evet. Ee, bunda soru çıkacak karşımıza. Kategoriler var. Birini seçeceğiz. Sorular çıkacak ve biz de cevaplayacağız. Ee, doğru bilince puanımız yükselecek. Yani öyle bir oyun. Hadi videoya geçelim o zaman. Bakalım. Sanat. Hepsini deneyelim. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Yaş Yolun Yarısı Eder şeklindeki ünlü dizesinde boş bırakılan yere ee, yaş otuz beş diye hatırlıyorum. Doğru. Doğru cevap. Orta oyunda halkın üst düzeyini temsil eden karaktere ne ad verilir? Bunu bilmiyorum. Orta oyunda halkın üst düzeyini. Tekrar olabilir. yüzde elli kullanacağım. Tekrar kalırsa onu seç. Tekrar da olabilir. Tekrar. Yanlış. Yanlışmış. Olsun, zaten sanat da kötü. Sanatla işimiz olmaz. Şimdi bilim diyelim. İnsan bedenindeki en küçük kemik, en küçük üç kemik. Burun, topuk, kulak, diz. Bence burun da. En küçük olan burun. Ama kulakta kemik yok. Burun de. Yanlış. Nasıl kulak yok? Neyse. Şimdi kelime bilgisinden gidelim. Havası alınmış boşluk anlamına gelen kelime. Vakum diye hatırlıyorum ama emin değilim. Ee, vakum olabilir mi? Bence vakum. Evet. Vakum. Puanımız kırk dokuz. Bu sorunun puanı şu anki yirmi yedi. Mahkemelerde duruşmaya girecek olan çağıran görevliye ne denir? Bilmiyorum. Yorum. Katip, vekil, müşavir, mübaşir. Halka soralım. Mübaşirmiş.
Sinema, tiyatro gibi sanatsal faaliyetlerde gündüz gösterisinde ne ad verilir? Harem, gala, matine, suare. Bence gala ama emin değilim. yüzde elliyi kullanmak istiyorum ve gala. Bu yanlış cevap. Biz böyle gidersek sonuncu oluruz. Ama şimdi sporda yargı dağıtacağım. Sporda ustayız. Aşağıdaki spor branşlarından hangisi bir spordur? Kung Fu, Tekvando, kano, beyzbol. Kano. Kano yani. Vücudun ayaklarından başka bir bölümünü yere değenin ve ring dışına çıkanın yenik sayıldığı Japon güreşine ne ad verilir? Biz Japon muyuz? Biz Japon değiliz. Niye bize Japon? Neymiş? Sumo. Yani. Öğrenmiş olduk. Alpinizm ne demek? Özelliği kullan. Dağcılık, su balesi. Bence su balesi. Tam bir kere de doğru ol. Spora bir daha gireceğim. Spora bir daha gireceğim. Aşağıdaki spor branşlarından hangisi bir tür dövüş sporudur? Ee, Jiu-Jitsu olabilir. Üçü değil çünkü. Basketbolda bir oyuncunun takım arkadaşına sayı, sayı yapması, futbolda da gol atması için verdiği pasa asist denilir. Futbol gelirse biliyor. bin dört yüz elli dört bin dokuz yüz elli dörtte kurulan Avrupa Futbol Birliği'nin kısa yazılışı nedir? UEFA. UEFA. Evet. dokuz yüz otuz yılında düzenlenen ilk Dünya Kupası'nı hangi ülke takımı kazanmış? Hmm. Paris. İlk Dünya Kupası. Halk oyunu. Uruguay. Helal. Basketbol karşılaştırmalarında takımların aldığı bir molanın süresi kaç saniyedir? Bence altmış. Bir dakika yani. Doğru. Aşağıdaki spor branşlarının hangisi triatlonda yer almaz? Triatlon. Bence elliyi kullandım. Yüzme, binicilik. Bisikletle ne var? İşte koşu vardı. Bence yüzme.
Hı. Hı. Bakalım bu sefer genel yarış. Genel her şey. Camilerde hatibin hutbe okumak için çıktığı yere ne ad verilir? Hutbe. Namazgah, minber, kitabe. Minare değil. Namazgah, minber veya kitabe. Hangisi? Bence kitabe ama yüzde elliyi kullan, minber. bin dört yüz kırk dört yılında Sultan ikinci. Murat tarafından yaptırılmış olan ve bin iki yüz metre uzunluğunda en uzun taş köprüsü olan uzun köprü hangi ilimizin, ilimizin sınırları içerisindedir? Güzel bir soru. Bunu daha koy. Edirne. Açık sarı renge ne yapıyor? Bal sarısı yanlış. Bağ köprü ilk defa. Şimdi ne yapalım? Ee, spora bir daha girmek. Aşağıdaki spor branşlarından hangisi bir takım sporudur? Softball'u ilk defa duyuyorum. Cirit atma. Bence. Nasıl? Softball'u ilk defa. Bir dakika. Judo, karate gibi bazı uzak doğu sporlarında sporcuların derecelerini gösteren bel bağına ne? Kuşak mı? Kuşak da eminim. Boksta kendini koruma pozisyonu anlamına gelen kelime aşağıdakilerden hangisidir? Knockout değil. A koyulması. Guard. Satrançta oyunu berabere bitirmesine ne ad verilir? Şahmat değil, rok ya da pat. Belli kullan. Oha, ikisi de geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, rok çıktı. Rok dedim. Yanlış bak. Şimdi bir daha genel yarış. Bakır elementinin simgesi şu.
Harran Üniversitesi. Bunu Şanlıurfa'da ne var ya? Konuşmada art arda gelen iki kelimelerden biri ünsüzün. Bir basma cümle ses bakımından bağlanarak ulama mı? Uyak olacak. Uyak değil ama. Ulama, ulama. Balkanlarda Osmanlı devletinden ayrılan son ülke Macaristan. Salladım bunu. Bu sefer sporda ona kadar geleceğim. Aşağıdaki spor branşlarının hangisi bir tür su sporu değildir? Masa tenisi. Ee, Venüs ve Serena isimli dünyaca ünlü A B D'li kardeş bayan tenisçilerin soyadları nedir? Halk oyuna çıkaralım bunu. Williams. Su branşlarından hangisi bir tür dövüş sporudur? Ee, boks değil. yüzde elli bence Jiu-Jitsu. Yani. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hangi hangi videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Dilay'da yayın yapıyoruz. Dilay'a da gelmeyi. Görüşürüz.